Selam çikolatlarım. Bugün birlikte iki konuya değineceğim. İlk öncelikle Rare haftası ne zaman? İkinci olarak cumartesi günü gizemi devam ediyor. Evet, şimdi ilk öncelikle Rare haftamız ne zaman? Eylül'ün 1'inde veya 12'sinde Rare haftamız bizlerle buluşacak. Tam bir haftalığına bizlerle olacak Rare haftası. Gerçekten çok heyecanlıyım. İlk Rare haftam. Alabildiğince para biriktirmenizi tavsiye ederim. Cumartesi günü gizemi biliyorsunuz ki bilmeyenler için de anlatacağım. Nova Star'ın bir artbook'una cumartesi MSP'ye girmemiz konusunda uyarıldığımız görüldü. Ancak bunu MSP ekipleri kaldırdı. Yani bunun bir açıklaması yok. Bildiğiniz kaldırdı. Biz de tabii ki MSP halk olarak telaşlandık. Niye kaldırıldı? Neden kaldırılsın? Bir mesaj yani dedik ve hacker olayını çıkardık. Aslında bu doğru bir tespit arkadaşlar. Çünkü ben bir arkadaşımın YouTube kanalında bir kullanıcı, hacker gibi bir kullanıcı ona demiş ki cumartesi dedik ama hangi cumartesi demedik. Herhangi bir cumartesi hesaplarınıza veda edin gibisinden bir mesaj gelmiş. Kendisi de bana bu durumu bildirdi. Yani Rare haftası birçoğu trader için kötü olacak diye düşünüyorum. Çünkü elindeki ultra rare'lar, daha gelmeyecek olan rare'lar şu an düşüşte. Ancak bazıları tabii ki gelmeyecek ellerindeki. Ancak diğerleri bir haftalığına düşecek ve trade oranı azalacak diye tahmin ediyorum. <clears throat> Neyse arkadaşlar, bu videomuz da bu kadar olsun. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.